Kedilerle daha iyi iletişim kurabileceğinizi ve onlarla daha da yakınlaşabileceğinizi biliyor muydunuz? Bir kedinin tek parmağını kullanarak bir şey yemeye çalıştığını hiç gördünüz mü? Ya da onu sevdiğinizde sizden uzaklaştığını fark ettiniz mi? Hatta bazen sizi ısırmaya çalışabilir ama bu sizi sevmediği anlamına gelmez. Aslında aşırı dürtüsel davranıyor olabilir ve bu da sizi yanlış anlamanıza neden olabilir. Peki, kedilere nasıl yaklaşmalıyız? Kedilerin dilini anlamak çok önemli. Doğada kediler birbirlerini önce kokularıyla tanır. Onlar gibi davranarak bir kediyle bağ kurabilirsiniz. İşte yapmanız gerekenler. Bir parmağınızı yavaşça uzatın ve kedinin sizi koklamasına izin verin. iki. Hızlı hareketlerden kaçının, sakin ve nazik olun. Eğer başını parmağınıza sürtüyorsa bu güvenin bir işaretidir. Ancak parmağınızı aniden yukarı kaldırmayın veya hızla çekmeyin. Bu onu tedirgin edebilir. Unutmayın, kediler güven hissettiklerinde size daha çok yaklaşır. Peki, sizin kediniz nasıl tepki veriyor? Yorumlarda benimle paylaşın. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.